Yapacağı vazifeye uygun olan adımları doğru atabilmesi için daima önü rehberleri tarafından açılmıştır. elli yedi yıllık bir yaşamdan bahsediyoruz ve buraya sığdırılmış çok büyük vazifelerden bahsediyoruz. Dolayısıyla sadece analizle yürümez bu işler. Yalnız bırakılsaydı burada ruhsal anlamda bu işler başarılamazdı.
Tekrarlayan rakamlar gibi semboller, e, evet bunlar ruhsal rehberlerin bize işareti midir?
Yani olabilir, olmayabilir de, olabilir, olabilir de olmayabilir de, çok anlamlı olmayabilir, çok takılmayın onlara.
Karşımıza sürekli çıkıyor.
Kendi şuur altınızdan bir takım e, izlenimler olabilir.
Hı.
E, şu da olabilir. Yani yaşamınızın belli bir döneminde kendiniz için belli bir işaret koymuşsunuzdur. Onu gördüğünüz anda belki bir şeyler tetiklenecektir. Ee, böyle şuur altınızda. O kendi varlığınızdan da gelebilir o. Yani o size bir şeyi hatırlatıcı, bir şeyi tamamen bir böyle bir kod gibi ama olabilir de olmayabilir de bakın. Mümkündür ama tamamen farklı sebepleri de olabilir. Hiçbir anlamı olmayabilir. Tamamen kendi şuur altınızdan kaynaklanan bir takım şeyler olabilir. Ee, yani bir rakam, belli bir rakamlar geliyorsa, eğer bu bir rehberlik sisteminden geliyorsa bu tür sayılar, ileride mutlaka bir şeye yakın zaman içerisinde bağlanması lazım ki bir anlam ifade etsin o rakamlar. Yani bir, bir sonuca varması lazım ki anlam ifade etsin.
Hı.
Bir sonuca varmıyorsa onlara takılmamak lazım. Yani o e, mutlaka belli bir işaret, belli bir kod, efendim size bir şey anlatan bir e, durum olmayabilir. Olmayabilir tamamen. Şuur altımızdan bir sürü isimler, bir sürü e, anlamsız ifadeler geliyor. Bakın, bunlar geçmişten kaynaklanan şeyler de olabilir. E, çok takılmayın böyle şeylere. Ruhsal sistem size mesajını bir şekilde iletir. Yani bunu rakamsal iletmesinin çok bir anlamı yok. Sezgi kanalıyla gelir, yüksek bir hissiyat olarak gelir, rüyada gelir, sembolik gelir, açık gelir. E, İlla ki gelir. Gelir. E, yani rakamları çözmek, bunların bir kodu var acaba bana ne söylüyor falan. Biraz enerjinizi boşa harcarsınız diyorum.
Hı.
Bakın, çünkü rehberlik sisteminin çalışma yöntemi böyle değil. O, onun dili olaylardır.
Heh, tamam soracak.
Onun dili olaylardır. Olaylardır. Karşınıza çıkan durumlar, insanlar, e, size yaşattığı duygulardır. Rakamlara çok takılmayın arkadaşlar. Takılmayın.
Son iki soruyu birleştirip soruyorum. Madame Blavatsky'ye dayalı bazı kaynaklar varmış. O çok sorulmuş hocam. Doğru mudur diye bilmiyorum ben. Yani Blavatsky'yi biliyorum da onun kitaplarını bilmiyorum bu konudaki. Ee, ikincisi de Atatürk'ün psişik yetenekleri var mıydı? Hocamız ne der? Bu iki soru son sorularımız olsun.
Madame, Madame Blavatsky tabii Teosofinin e, kurucusu. Ben ya şeydir tabii, hani ezoterik bilgileri hem toparlamış hem de e, yani kendi kaynakları çerçevesinde, kendi çalışmaları çerçevesinde toparladıkları bir takım bilgiler var.
Hı.
Ama e, her şeye katılmıyorum ben. Mesela e, işte insan bedenlerini astral beden, kozal beden vesaire, işte mantal beden şeklinde ayıran o e, fikirlerine katılmıyorum. Birçok şey aslında demode olmuştur artık.
Hı.
Blavatsky'nin aktardığı. Yani sonradan yapılan çalışmalar mesela bizim e, farklı farklı böyle katman katman bedenlerimiz değil, aynı şuur sahasının sadece giderek e, fizik bedene doğru yoğunlaşan aynı şuur sahası olduğunu göstermiştir. Yani farklı farklı bir takım beden, eldiven gibi işte üst üste giydiğimiz bedenler olmadığını göstermiştir. Demode olmuştur bazı bilgileri. E, ama ilginizi çekiyorsa okuyunuz tabii ki. Ben çok katılmıyorum. E, Atatürk'ün psişik yetenekleri var mıdır? E, vardır, vazifesine bağlı olarak vardır. Çünkü bazı şeyleri, e, şimdi birçok şeyi Atatürk kendi e, şuur altında getirmiştir zaten buraya. Kendi yapması gereken şeyleri kendi şuur altında getirmiştir.
Ürperdim şu an. Hı hı.
Böyle şey gibi, zip dosyası gibi getirmiştir. Burada böyle açılmış, kullanmıştır, yapmıştır. Bak, nerede, ne zaman, ne yapacağını gayet iyi e, bilerek şuurlu olarak yapmıştır. Yani.
Evet, hiç soru işareti yok değil mi?
Yetenekleri ne?
Net. İkilem, üçlem yok. Hep net.
Hayır, hiç.
O çok e, dikkat çekici bir detay.
Tabii. Vazifesini yukarıda almıştır. Dosyasını koluna koymuştur. Gelmiştir. Burada e, o ruhsal bağlantısının tabii kendisi ne kadar farkındaydı, değildi. Onu söylemek çok haddimiz değil. Bilemiyoruz ama e, o bilgileri yerinde ve zamanında kullanmıştır.
Hı.
Ama sezgi olarak, sezgi kanalından da çok yüksek e, seviyeli olarak bir kere bilgi alıyordu. Sezgi gücü çok yüksekti. Sezgi gücü çok yüksekti. Çünkü E, yapacağı vazifeye uygun olan adımları doğru atabilmesi için e, daima daima e, önü rehberleri tarafından açılmıştır. E, açılmak zorundaydı. Çok e, etrafındaki kadro kendisinin e, seviyesinin çok altında bir kadroydu daima. Yalnız biriydi aslında. O seviyede bir şey yok. Her zaman tabii yardımcı varlıklar gelirler. Ondan önce doğarlar, onunla birlikte doğarlar, bazı yolları açarlar. Ama çok yüksek e, rehberlik almıştır Atatürk. Sezgi kanalıyla almıştır. Ve hep doğru adımları doğru zamanda atmış. Birçok olaylardan da sıyrılmış. Olumsuz olaylardan kurtulmuş,
Korunmuş.
korunmuş, korunmuş, yüksek bir rehberlik altında e, daima korunmuş ve e, Anadolu'nun vazife zeminini hazırlayıp ayrılmıştır. Buradan ayrılmıştır. Sezgi kanalı çok güçlüydü onun. Yüksek sezgileri vardı. Onu bir kendisi için bir psişik bir yetenek olarak o algılamamıştır. O kendi fikri olarak, kendi düşüncesi olarak algılamış olabilir. Ama geliyordu o bilgi. Yani biz şimdi baktığımız zaman onun sezgi kanalından geldiğini anlayabiliyoruz. Kendisini düşündü bilemiyoruz. Ama e, tabii öngörüsü, öngörüsü de çok yüksekti. Yani bir takım verileri birleştirip analiz yapabilme, sonuca ulaşabilme yeteneği de çok fazla ama şimdi her şeyde e, bu sizi şey yapmıyor, doğru yola sokmayabiliyor ya da e, hızlanması gereken yerde o hızı sağlamaz. Sezgi daha hızlı ilerletir sizi. E, şimdi elli yedi yıllık bir yaşamdan bahsediyoruz ve buraya sığdırılmış çok büyük vazifelerden bahsediyoruz. Dolayısıyla sadece analizle yürümez bu işler. E, zaten yüksek bir varlık, yüksek seviyeden geldiği çok belli olan bir varlık. Bu kadar büyük değişiklikler yaratabilen, e, bir milleti arkasından sürükleyebilen bir varlık e, bunu normal yollardan yapamaz. Bu enerjetik bir durum var burada.
Hmm.
Yani almıştır, inan, inandırmıştır e, ifadeleriyle, kendi enerjisiyle e, inandırmıştır, ikna etmiştir insanları. Çok zor bir dönemde. E, ve şunu söyler, yani o yorulduğunuz zaman öyle bir güç gelir ki insana der, o sizi işte ayakta tutar, yürütür der. O çok önemlidir. Bu hep o bir şeye bağlıdır yani, enerjetik bir e, bağlantısı vardı daima.
Şimdi bu varlıklar böyle e, plansız, programsız gelmezler.
Evet.
Onların gelişleri böyle çok yüksek planlara, programlara bağlıdır. E, yalnız bırakılsaydı burada ruhsal anlamda bu işler başarılamazdı. Kendi varlığından, kendi bağlı bulunduğu ruhsal plandan almıştır daima.
Hı hı.
Yardımını sezgi, sezgi kanalıyla almıştır. Takım enerjilerle, tesirlerle almıştır. Yürüyüp gitmiştir. Şuur altında da zaten Ergün Bey de derdi, enjekte bilgilerle gelmiştir derdi. Yani orada yüklenmiş, orada yüklenmiş, orada şuur altına yüklenmiş, hazır gelmiş. Zaten liyakati var. Öğretmen varlık bunlar yani. Baş öğretmen seviyesinde varlıklar bunlar. Gelmiştir. O, o bilgiyi, kendi hazırladığı planı, programı burada ama hatırlayarak ama hatırlamayarak uygulamıştır.
Hı hı.
Yerli yerinde. Bir dakika önce değil, bir dakika sonra değil.
Evet.
Yerli yerinde ne yapması gerektiğini de şimdi o, o şuur, şuur altının şeyindeki dosyadaki bilgileri alırsınız ama nerede, neyi, ne zaman kullanacağınız sezgilerle belirlenir. Sezgisel olarak da onu çok iyi oturtmuştur yerli yerine. Hangi bilgi, hangi hareketi, hangi fiili, hangi noktada yapması gerektiğini sezgi kanalından almıştır bana göre. Ve de planını uygulamıştır. Kendi varlıksal planını, kendi ruhsal planına geri dönmüştür.
O yüzden kararları o kadar netti.
Netti. Hiç şüphe duymuyordu o.
Tartışmadan vakit kaybetmeden.
Biliyordu.
Evet.
Çünkü iç varlığında var. O biliyor. Yani o çünkü yapmış bitmiş aslında o. Yani o işler orada ruhsal planda zaten gerçekleştirmiş burada.
Hmm.
Ee, ya zaten bitmiş o iş. Cumhuriyet kurulmuş orada. Ruhsal planda zaten kurulmuş. Burada sadece uyguladı. Tezahür etti. Fizik planda tezahür ettirdi onları. Bunlar böyle varlıklar yani. Ee, Atatürk'e hiçbir zaman siyasi gözlükle bakılmaz.
Evet.
Bunlar siyasetler üstü varlıklardır. Büyük varlıklardır. Büyük varlıklardır. Öğretmen varlıklardır. Burada yapar. Başka zaman başka yere gider. Başka gezegende yapar vazifesini. Nerede ihtiyaç var oraya giderler. İşler böyle. <laughs>
Öteki türlü bakmak çok sığ kalıyor.
Çok sıkı.
Anladığım kadarıyla. Evet.
Çok sıkı.
Çok yine yüksek bir seviyede, yüksek bir düzeyde ve yüksek bir tatta, lezzette e, bitirdiniz yayını.